Her zaman sen iyi çalışırsın.
Nasılsınız? İyi yapma. Başlar mısınız? Yapma ya.
Aslında çok güzel bir yazı hazırlamıştım ama okuyamayacağım. Yani çok heyecanlıyım. Ben 2012'de Ereğli'ye, Karadeniz Ereğli'ye geldiğimde gerçekten böyle bu kadar güzel bir ilçeye gelebileceğimi hiç tahmin etmemiştim. Üniversitede sınıf arkadaşlarım nerelisiniz diye sorulduğunda Karadeniz Ereğli dediklerinde tepki gösteriyordum. Neden Zonguldak Ereğli demiyorsunuz diye. Seneler sonra yanıma bana ziyarete geldiklerinde bir gün bir nüfusta bir evde kalacağım. Yer neresi dedi, Karadeniz Ereğli dedim. Sonra bana güldüler, ne oldu, neden Zonguldak Ereğli demiyorsun diye. Karadeniz Ereğli'nin benim için anlamı gerçekten çok büyük. Aslında aslen Kahramanmaraşlıyım ama burası benim ikinci memleketim. Geldiğimden beri de tek bir hayalim vardı. Ben burada çocuklarımı birine bırakabilecek bir anneanne, babaanne çok bulamamıştım. Annelerin rahat edebileceği, bilenler bilir, anneler çok kahvelerini, çaylarını sıcak içemezler. Rahatlıkla sıcak kahvelerini içebilecekleri, çocukların da rahatça, özgürce oyun oynayabilecekleri, diledikleri zaman emanet edebilecekleri ama içeride sadece huzur, güven ve sağlıklı beslenmenin olabileceği bir kurum açmakta hayalim. Yıllarca bununla ilgili çok büyük araştırmalar yaptım, altyapı oluşturdum. Kendim de öğretmenim. Sırf yüksek lisansımı çocukların dikkatleri üzerinde çalıştım ve çok da güzel sonuçlar aldım. Bu altyapıyı oluştururken tabii benim için en önemli basamak Karadeniz Ereğli'de biliyorsunuz 2021 yılında açtığımız bir kadın gücü kooperatifimiz var. Burada annelerin, kadınların nasıl zorluklar çektiğini, evlatlarını bir yerlere bırakarak canhıraş emanet edemeden geldikleri ve canhıraş çalıştıkları bir kurumun yönetim kurulu üyesi olma şansını veren, öğretmenlik kimliğinden her zaman ışık aldığım, bana yoluyla önderlik eden ama daha çok anne sevgisiyle yaklaşan Neriman Posbıyık'a huzurunuzda çok teşekkür ederim. Onun gecesini gündüzüne katması kadın istihdamı konusunda bana çok büyük örnek teşkil etmiştir. Bu anlamda ben de 3 tane pırıl pırıl kızımıza burada bir kapı olabilmenin çok büyük gururunu ve heyecanını yaşıyorum. Bunun haricinde çok kısa sürede tanıştığım ama bana burada kol kanat geren, her daim yanımda olan, hastalığımda yanımda olan, çocuklarıma bakan, her daim bana desteğini manevi maddi fark etmeden esirgemeyen bir Safiye Kararslan var. Onun kadınlarla ilgili yaklaşımını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ona da çok teşekkür ederim. Benim gerçekten buradaki kolum kanadım oldu.
Aynı zamanda benimle birlikte koşturan, her şeyime yetişmeye çalışan Gülşah Cöbek, ona da çok teşekkür ediyorum. Çok faydasını, çok yararını, çok dostluğunu gördüm. Ama bir de şöyle bir şey var. Benim babam da belediye başkanıydı. 3 dönem memleketimde belediye başkanlığı yaptı. Fakat ben buraya geldiğimden beri gözümün içine bakıp sana çok güveniyorum Ebru'cum diyen ve bana babalık eden bir Halil Posbıyık var. İstiyorum ki onun uğru mekanıma bulaşsın. Başkanım, sizden de eğer güzel bir konuşma alabilirsem benim için çok güzel bir hatıra olacak.
Konuşma olur ama güzel mi olur onu bilmem. <laughs> Eğer sıkıyorsa sen de şuraya Zonguldak Ereğli yaz da bir görüşelim seninle. Hemen ertesi gün geleyim kapatayım. Mühür yapmazsam namertim. Çok kişiyi tehdit etmişimdir yani. Karadeniz Ereğli yazmayanlara. Evet, bugün çok değerli bir dostumuzun, aile dostumuzun, aynı zamanda çok sevdiğimiz bir kızımızın açılış için bir araya geldik. O hep sevgi dağıtır çevresine. Uzak yerden gelen arkadaşlarımız da var burada. Daima güler yüzüyle, yapıcı hareketleriyle her girdiği işten anlasın veya anlamasın kısa zamanda öğrenir ve orada mücadeleden başarıyla çıktığını ben şahidim. Çok mücadeleci bir insan. Her türlü sıkıntıya, probleme, derde göğüs geren ama bu arada iyi bir arkadaş çevresi yapmasını da bilen ve onların da daima desteklerini yanına alan çok güzel, çok zarif, çok hanımefendi ve de mücadeleci bir insanın açılışını yapmak için buraya geldik. Burada bazı arkadaşlarımız da var. Kepez'de bir açılıştaydık. Geç geleceğiz diye acele ettik oradan. Ben ona daha sonraki saat demiştim. O erken yazmış yine emir vaki yapmış her zaman yaptığı gibi. <laughs> Evet, açtığı mekan da çok önemli bir mekan. Gerçekten elinde en büyük sıkıntısı çekilen yetişkinlerin çocuklarını emanet edebileceği, güvenerek emanet edebileceği, hijyen ön planda, yeme içme meseleleri çok önemli bir olay. Bu konularda da zaten uzmandır, kendisi öğretmendir. Fevkalade güzel bir ortam açtı. Burada olan dostları zaten hep yanında. Bizler de yanındayız. Hep destek olacağız inşallah. Allah nasip ederse. Allah yolunu açık etsin diyorum. Allah bahtını açık etsin. Hayırlısıyla inşallah güzellikleri hep beraber yaşayacağız.
Dedim ki bu kızda ışık görüyorum ben. Yani elini attığı her işi başaracağından emindim.
Mucizeler yaratacağından emindim. Nitekim ismini de o kadar güzel koymuşlar ki Mucizeler Atölyesi. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Mucizeler yaratabilmek, yoktan var edebilmek, sıfırdan başlayıp tırnaklarınızla bir yerlere gelebilmek. Öyle arkadan ite ite değil. Ebru benim yönetimimde gerçekten çok takdir ettiğim duruşuyla, tavrıyla, konuşmasıyla muhteşem bir kişiliğe sahip olduğunu ben yaşıyorum. İnanıyorum ki sizlerin de desteğiyle, desteksiz hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Birbirimize destek olmamız lazım. Ebru'nun kısa zamanda bu mekanda mucizeler yaratacağına inanıyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum Ebru'cum.
Çok kısa olaraktan da çok bekletmek istemiyorum sizi. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Arslan Keleş'ten de bana bir anı kalsın Arslan Bey. Konuşmak istemediğinizi <laughs> görüyorum böyle ama.
Şöyle yapalım, açılış yapalım sonra. Şimdi başkanımdan sonra konuşmak doğru olmaz.
Ama bir iki cümle kuralım.
Ama ben önerdim.
Açılıştan sonra içeriye gezeceğiz çünkü.
Başkanım. Tabii Ebru'nun heyecanını veriyorum. Esasında başkanımızın, belediye başkanımızın en son konuşuyor olması lazım. Hayırlı uğurlu olsun. Kadın istihdamı çok önemli. Kadın işletmelerinin açılması, kadının sahip olduğu işletmelerin açılması bizim de çok önemsediğimiz bir konu. Burada sağ olsun Neriman Hanım bir öncülük yaptı. Sizler de devam ettiriyorsunuz. İnşallah biz de yeni seçilmiş olduğumuz Ticaret ve Sanayi Odası yönetiminde kadın istihdamına yönelik ve kadın işyerlerinin açılmasına yönelik çalışmalarımız olacak. İlk defa bir kadın meclis üyesi ve meclis başkan yardımcımız oldu. Size, arkadaşlarınıza, çalışanlarınıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Belediyenin ağzı. Gel sen de gel şöyle.
Ebru bakar mısın? Ebru.
Şuradan bir tane alırım Ebru'cum.
Ebru.
Bunu da sana veririm. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Buyurun lütfen.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çocuklarımız burada çok güzel etkinlikler yapıyorlar.
Çok güzel yapmış vallahi.
Anneler de bahçede çayını kahvesini içip keyfine bakıyor. Burası küçük yapıyoruz
Harika.
Burada küçük bir anne ortamı.
Çok güzel, bravo. Tebrik ederim.
Grubumuzun sınıfı burası. Burada çok güzel yine atölyeler, etkinlikler, duyu atölyeleri. Böyle doğayla iç içe bir ortam yarattık. Arka bahçemizde de çocuklar ekim dikim yapıyorlar. İşte nane, soğan, sarımsak bir şeyler yapıyorlar, çim ekiyorlar.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok oldu. Çok
Çok tatlı oldu.
Çok şirin olmuş.
şirin oldu. Çok.
Evet, evet.
Harika.
Çok güzel olmuş.
Mutfak atölyelerimiz var.
Çok
5-7 yaş arası çocuklarımızın okuldan geldikten sonra
Çok güzel.
harika.
etkinlik yaptıkları, vakit geçirdikleri alanımız.
Ne yapıyorsun burada? Ne haber?
Tamam. Çok güzel, teşekkür.
Merhaba.